Bereketli adamsın vesselam Kemal. Çak. Dur şunu bir daha izleyeyim.
Kemal abi çıkar mısın? Biraz da ben oynayacağım.
Sen git bebeklerinle oyna kız. Ne o öyle oğlan çocuğu gibi? Ben bilgisayarda film izleyeceğim. Yürü hadi yürü, yürü yürü. Hı.
Anne şu Kemal abiye bir şey söyle.
Ne oldu, niye ki?
Film izleyecekmiş diye bana bilgisayarı vermiyor.
İzlesin annem. Azıcık da o oyalansın. Nasıl bir film ki o izlediği?
Bilmem. Bana da göstermedi.
Gel bakayım kardeşinle ilgilen. Dikkat et düşmesin.
Metin.
Gel. Gel, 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 gel. Gel. Elime düştün minik tavşancık.
Ne oldu, niye kapıyorsun? Ne izliyordun öyle gizli gizli?
Ninja filmi.
Aç ben de göreceğim.
Sen sevmezsin böyle kandrevan şeyleri karıcığım. Ben televizyonda bir aşk filmi açarım. Böyle romantik romantik sarmaş dolaş otururuz karşısında. Oh dünya bana güzel.
Yalan söyleme Kemal. Ver şunu.
Dur kız.
Kemal versene.
Dur Mesude dur.
Gözün kör olmasın. Ayıp şeylere mi bakıyordun yoksa?
Aa, günahına girme bu adamın. Ben hiç öyle şeyler yapar mıyım kız?
Kemal ver şunu.
Kemal. Versene şunu.
Al, al da aç. Al. Al aç bakalım. Yalan mı söylüyormuş bu adam? Al aç. Ama açarken şunu da unutma Mesude. Eğer söylediğim gibi ninja filmi çıkarsa vallahi de billahi de bir dakika durmam, hemen toplar giderim bavullarımı. Neden giderim ama? Çünkü güvensizlik üstüne bir ilişki olmaz da ondan. Bizim aşkımız nice fırtınalardan geçti zaten Mesude. Bir de üstüne güvensizlik. No, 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 no. Bu adam bu kadarını da kaldıramaz. Al aç. Hadi aç, aç. Açsana kız.
İyi tamam. Al, güveniyorum sana.
Kıymetlim benim. Ben seni kimselere verir miyim lan?